Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Boom Boom Tema Park'ta 24 saat boyunca kalmaya çalışacağız. Ve bugün yanımda Andy var. Merhaba arkadaşlar. Ve bugün onunla birlikte bu tema parkta kalacağız ve ben çok heyecanlıyım. İnşallah yakalanmayız. İnşallah anne, inşallah yakalanmayız. Şimdi ben buradan para çekeyim kızım. Tamam anneciğim. Tamam, çektik. Tamam anneciğim, gel. Anne şimdi, aha anne bu balonu istiyorum. Anneciğim ama onun sahibi vardır. Hayır yok. İyi peki al bakalım. Şuradan birazcık daha para çekeyim. Tamam. Ben bir şey istiyor mu kızım? Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne isterdiniz? Anne ben tokadan istiyorum. Tamam, o zaman bir toka. Tamam. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoppa. Gözüm çıktı. Gel kızım gidelim. Anne balonumu bırak. Su istiyor musun? Ha, yok şu an susamadım ama alabilirsin istersen. Hep bir de bir tane su. Tamam. Bunu tutayım mı? Gel, gel. Gel anne. Geliyorum. Arkadaşlar sanırım burası diğer yerlere gitmenin bir arabası gibi bir şey. Yani oraya bineceğiz. Diğer yerlere gitmek için. Anneciğim başka bir yer yok mu? <laughs> Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Anne anne ben şu şekerden istiyorum. Ama anneciğim onlar zararlı. Anne bugünlük ne olur çok canım çekti. İyi tamam. Alayım ben bunu. Güle güle. Hoşçakalın. Görüşürüz. Anneciğim bak tuvaletin geldiğinde söyle, bak burada tuvalet varmış. Evet evet burada tuvalet var.
<gasps> Bulut adam. Bulut adam. Merhaba. Anne ikimiz yarışalım mı? Şunu da yiyeyim ben artık. İkimiz yarışalım mı? İyi anneciğim. O zaman parayı suyu falan bırakayım mı? Tamam. Tamam, ben mavi olacağım. Ben de sarıyım. Ben şöyle çekileyim isterseniz. Ay. Ay. Ben şöyle çekileyim. Hadi bakalım. Başlatıyorum. En çok ben. Ben. Ya. Anneciğim üzülme, bir şey olmaz. Oyuncak ister misiniz? Evet, ben kızıma istiyorum. İyi yaşasın. O zaman ben de hangi oyuncağı istiyorum? Hangi oyuncağı istiyorum? Bunu. Anneciğim her tarafın bulut oldu. Tamam o zaman alın para. Teşekkür ederiz. Rica ederiz. Ay anneciğim yok, buna binemeyiz. Anneciğim vallahi bilemem. Anneciğim bilemem ben bunu. Ne? Ben de bilemem bunu ya. Görevi nerede? Ay ben hemen gitmem lazım benim ya. Şunu yiyeyim, ben görevliyim. Hemen, hemen gideyim. Hah, merhaba. Merhaba. Anneciğim dur bir dakika, ben birazcık daha para çekeyim geliyorum. Ay. Dur bekle sen burada, ben birazcık daha para çekip geliyorum. Yetmedi çünkü. Tamam. Heh, geldim anneciğim. Tamam alın. Teşekkürler. Anneciğim ikimiz binelim bence. Evet ikimiz binelim. Hadi binelim. Anne susadım. Tamam anneciğim iç. Tamam. Başlatıyorum o zaman. Başlatın. Ay. Çok fazla hızlı olmazsın ya. Korkuyorum ben.
Durdurun, durdurun. Ya ne yapıyorsunuz? Biraz daha yapayım bari. Aa! Tamam. Sizi şikayet edeceğim. Gel anneciğim, biz başka yerlere gidelim. Tamam anne. Ama artık çok fazla bir şey bilmeyeceğiz, tamam mı? Gel o zaman. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu birinci bölüm. Eğer ikinci bölümünü istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.